Mesela arkadaşlar bugün birlikte ilk videom olacak. Şakir'i seç şey çekeceğim. Yani başka kuşum yok. Şu an Sümerhankini arıyor. Tabi aşk o. Alo, aşkını ne arıyor? Aşkın nerede oğlum? Aşkın nerede? Aşkın nerede? Ha, aşkın nerede oğlum? Söylesene, aşkın nerede? Deli. Deli ya. Şş, bağırma, bağırma. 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 <laughs> Gel. Arkadaşlar. Bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Kendimi tanıtmak için geldim. Ben Şakir. Ne haber? Aa!
Şaka yaptım.
Merhaba, ben Şakir. Bugün size nasıl yardım edebilirim? Ay öbürkünü arama artık. Bak nereye gidiyor. Uç uç uç. Dur ben seni alırım oradan. Sus oğlum, sus sus. Sus. Aa. Sus artık, sus. Yeter yeter. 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 Yeter oğlum, yeter. Yeter, sus. Sus. Sustu mu? Hayır. Hayır oğlum, hayır. Hayır. Neyse, bay bay. Şakir'le tanıştınız. Benim adım Şakir. Şu an öbürkünü arıyor. Kusura bakmayın. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? İn oradan. İn oradan. Arkadaşlar bay bay.